Merhaba değerli dostlar, bir Borsa Vadisi videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü videomuz ASELSAN. Son zamanların en çok kazandıran hissesinden olmasından ziyade her zaman ve her daim en çok kazandıran hisselerden bir tanesi. Neredeyse düzeltme yüzü görmüyor bu hisse. Bu nedendir? Bu borsadaki güvenli liman olmasının sebebi bu borsada, bu Türkiye'de savunma sanayinin bayrak taşıyan en önde giden şirketlerinden bir tanesi olmasından dolayı ve borsada ASELSAN ne olursa olsun her daim ayakta kalabilecek şirketlerden bir tanesi olmasından dolayı hisse sürekli yönüne yukarı doğru devam ediyor ve de etmeye de devam edecek gibi gözüküyor. Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum bilmeyenler için tabii ki. ASELSAN da temettü veriyor ama ASELSAN'ın temettü dağılımı biraz az. Bu da niye? Çünkü Ar-Ge çalışmalarını geliştirdiği için açıkçası o yüzden temettü verimi birazcık düşük kalıyor. Ancak bu kötü bir hisse olduğu anlamına gelmesin. Temettücüler için söylüyorum. Çünkü hisse her daim yoluna devam ediyor. Yukarı doğru da devam edecek. Şimdi grafik üzerinde bakalım isterseniz. 240 bugünün kapanış değeri oluyor. Yakın vadeye baktığımızda hisse 220'yi geçemekte birazcık zorlanmıştı. Hatta buradan 170 seviyelere kadar düşmüştü. Burası çok da güzel. Son zamanlarda iyi bir alım fırsatıydı aslında. Ve oradan da buraya kadar ne zamanmış? 14 Kasım'dan günümüze kadar da %37'lik bir getiri elde etti. Yani yaklaşık olarak 1,5 ayda %40'lık bir getiri gayet hoş. Yani faiz bu kadar vermiyor açıkçası. Mevduat bu kadar vermiyor. Altın bile belki bu süre içerisinde bu kadar hareket etmemiştir ama Aselsan'daki bu gelişim oldukça hoştur. Muhtemelen 250 ve 270 bandına doğru hareketlerin devamı da gelebilir. Bunun neden olduğunu da şöyle özetlemek gerekiyor. Tabii ki hafta sonu Trump gitti Venezuela'ya, Maduro'nun evinden adamı aldı. Bunun da tabii ki bir etkisi olmuş olabilir bugünkü çıkışa ama genel itibariyle baktığımızda trendin yönü Aselsan'da çıkmaya devam ediyor. Şimdi bazılarınız şöyle bir şey düşünebilir. Ben buradan yükleneyim, ne geliyorsa gelir. Evet, yüklenirsin de şöyle bir şey var. Yakın bir vadede bak mesela şöyle bir geri çekilimde panikleyebilirsin. Bu geri çekilimde %21'de Aselsan'da. Borsada yatırım yaparken yüklü miktarlarda yatırımdan ziyade elinizdeki varlığı ne kadar olursa olsun hiç önemli değil. İster 5 milyon olsun, ister 20 milyon olsun, ister 50 milyon olsun ki bu kadar paraları da tek başına alıp satan arkadaşlar ben pek olduğunu sanmıyorum. Çünkü pek mantıklı olmayabilir. Hele ki şu zamanlarda bize de geliyor mesela. Ben işte evimi satacağım şu kadar liraya hangi hisseyi alsam diye bu gibi hareketler oldukça hele hele hiç bilmeyen için üzücü sonuçlar doğurabilir. Görüyorsunuz bugün mesela TR hisseleri yaklaşık olarak 7-8 aydır çıkıyordu ve şu an hepsi düzeltmeye başladı. Bu normaldir. Her hisse belli bir seviyeye kadar çıkar gider. Belki 5 katı yapar, belki 10 katı yapar, 100 katı yapar ama illaki eninde sonunda bu hisseler yön değiştirip aşağı doğru dönecektir. Bunun da sebebi ne? Çünkü birileri o malları belli bir zaman, belli bir periyot içerisinde topladı ve bu adamlar kar almayı elbette ki isteyecektir yani. Siz ne yapıyorsunuz? İşin sonunda hep her daim nasıl oluyorsa açıkçası yani her daim Gidip en tepelerden alıp ondan sonra %30, %40, %50 varlıklarınızı kaybediyorsunuz. Zaten %10'dan sonra satmaya da kıyamıyorsun. Ben ne yapacağım diyorsun. Bu sefer beklemeye başlıyorsun ta ki aldığın seviyeye gelene kadar. Aselsan'da dediğimiz gibi bakın haftalık grafiği açtığımızda 2021'lerden 5'li seviyelerden 240'lı seviyelere kadar düzenli olarak gelmiş, gelmeye de devam edecek, çıkmaya da devam edecek muhtemelen ki yukarılarda gördüğünüz gibi hedefler 400'lü 500'lü, eğer hisse bölünmezse yolumuza devam edeceğiz gibi gözüküyor Aselsan'da. Bu video ile beraber bize tanışan arkadaşlar için de Telegram grubunda da bir Borsa Vadisi olduğunu, logomuzun sarı olduğunu ve Telegram'da birden fazla Borsa Vadisi olduğunu da unutmayın. Bu sarı logolu olan kanal bizim kanalımızdır. Diğer kanallar bizle alakası yok. Zaten baktığınızda, grup adına baktığınızda da orada zaten Borsa Vadisi olarak da görebilirsiniz. Bu Telegram kanalımızda neler yapıyor? Ücretsiz sunduğumuz sizlere botlarımız var. Mesela komutlar yazdığımızda önümüze komutlar gelecek. Mesela ASELSAN analizi ilgilenebiliyorsunuz. Mesela para ASELSAN yazdığınızda hisse kodunu yazıyorsunuz bu arada. Para Asels yazdığınızda o gün Aselsan'a giren para çıkan hisse, o gün Aselsan'a para çıkışı girişi var mı onu sorgulayabiliyorsunuz. Sonra destek ASELSAN dediğinizde kodunu yazıyorsunuz yine. Sizlere ASELSAN için direnç ve desteklerini bulabilirsiniz. Açıkçası bu pek her yerde olabilen özelliklerden bir tanesi değil. Dolayısıyla bu destek ve dirençler anlık olarak değişebiliyor. Bunun da faydasını görebilirsiniz kanalın içerisinde. Sonra derin Asels yazdığımızda ise burada mini bir analiz yapıyor sizler için. ASELSAN adına neler olabileceğini, neler görebileceğinizi bahsediyor. Sonrasında al verenler dediğinizde size algoritmik olarak hesaplanan ve al veren hisselerin formülü var. Bu da aynı şekilde tersi de var. Sat verenlerde de hangisinde ise sat verenler dediğimizde de burada da sat veren hisselerin sizlere sunumunu gerçekleştiriyor bu bot. Aynı zamanda bilanço verilerini yeni yeni yüklüyorum. Mesela FK ASELSAN dediğimizde Aselsan'ın FK'sını, PD ASELSAN dediğimizde de Aselsan'ın PD değerlerini, defter değerlerini sizlere göstermekte. Bu gibi özellikler güzel. Hemen yani şöyle bir grup içerisindeki her bir özelliği hemen almanızı sağlıyor açıkçası. Başka nelerimiz varmış? Lot sayısını merak edenler varsa da lot ASELSAN dediğinizde de hemen size Aselsan'ın lot sayısını trink diye getirebiliyor. Bunun gibi özellikleri öğrenmek istiyorsanız, görmek istiyorsanız da gruba gelip şey yapabilirsiniz. Mesela analiz ASELSAN dediğimizde ise size analiz kartını, pardon yanlış yazdım.
Analiz ASELSAN dediğinizde de hemen analiz kartını hissenin veriyor. Pardon, bu arada Aselsan'la ilgili en son 7 Kasım'da yapmışım. Güncellerim onu, sıkıntı değil. Örnek olacak şekilde tıklıyorsunuz. Burada da bir güncel grafik var. Ona göre destek ve dirençlerini görebiliyorsunuz Aselsan'da ve grafiğin metni de okuyup ona göre işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hoş ve açıkçası o metinleri tek tek yazıyorum ben. Sonuçta bu veriler sizler için önemli. Bu bilgiler sizler için önemli. Hiç bilmeyenler adına aslında çok daha güzel. Oradan buradan gidip hani berberden, bakkaldan hisse alacağınıza, duyacağınıza, kayınçonuz, kuzeniniz bir şey söyleyeceğinize en azından buraya gelip bunlara ilgilenirseniz sizler için daha iyi olur diye ben düşünüyorum arası açıkçası.